Selamünaleyküm, ben Necdet. Bugün koyun sırasındayım. Koyunları götürüyorum otlatmaya. Tren yolundan geçiyorum şimdi. Güneş de doğmak üzere. Dün akşam biraz kar yağdı ama bugün hava güzel. Bu demir yolu da Kars Bakü Tiflis demir hattı var ya, orası. Oradan geçiyoruz şimdi. Güneş çıktı şimdi, ısıtır bizi herhalde. YouTube'da yeniyiz biliyorsunuz zaten. Yani acemi videolar falan atarız, amatör yanlarımız olur. Bunları da affedin. Eğer ilerlersek onları da düzeltmeye çalışırız. Koyunlar karnını doyurmak için çöpleri otluyor şu an. Kar yağmadan otu bile tenezzül edip otlamıyorlar. Şansımla bugün güneş çıktı ya. Biz koyuna sırayla gidiyoruz. beş ev katıyoruz yani. dört günde bir sıra geliyor. O şekilde gidiyoruz yani. Koyunun hepsi benim değil. Ben zaten bu yıl aldım. Bir komşumuzdan sağ olsun. Yani koyunculukta yeniyim ama öğrenmeye çalışıyoruz. Bu işte daha tecrübeli olanlardan bilgiler alır, videoyu atarım yine. Onları da izlersiniz.
Bugün koyunları bizim burada Eğrikar dediğimiz Çeyirler bölgesi var. Oraya götüreceğim. O aşağı taraflar kar kapatmış yani. Koyun kendini de idare etmiyor. Karnını doyursun diye oraya götüreceğim bugün. Şu yukarıda görünen zirve var ya, o taraflara gideceğiz işte. Yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten koyunların çoğu ağır gebe. Yani bir iki ayları kalmış. Şu an doğum yapanlar da var. Daha önceden bundan on beş yirmi yıl önce falan koçları katmıyorduk koyunların içine. Koyunlar Mart ayında, Nisan ayında doğum yaparlardı hepsi. Şimdi öyle değil, artık hepsi bir gidiyor. Koyunlar da böyle neredeyse yılın her ayında doğum yapıyor yani. Tabii bu, bu işte uğraşanlar için zahmet. Yani her doğan koyun için bir adam lazım, onunla ilgilensin. Ama önceden öyle değildi. Mart, Nisan aylarında hepsi doğum yapardı. Hepsiyle toplu ilgilenirdin. Bir seferde çıkardı. Bakalım belki koyun bu yıl köyümüzde bayağı arttı. Belki yine eskisi gibi olabilir. Bizim buranın koyunu Çıldır koyunu olarak geçiyor. Yani internette tuj koyunu olarak geçiyor. Akkaraman'a benziyor genelde bizim koyun. Ama yani sağlamdır. Soğuğa, soğuğa karşı dayanıklı koyunlardır bunlar. Yani kendini idare edebiliyor soğuk havalarda. Güçlü koyun yani. Mesela mor karaman falan var. Mazık diyoruz biz burada. Onlar bunlar kadar dayanıklı değil soğuğa karşı. Ama bizim koyunlarımız onlara nazaran daha dayanıklı.
Bu da eşeğimiz bizim erzağımızı taşıyor. Biraz daha tepeye çıktığımda bir çay koyacağım. Koyunları biraz doyuralım, sonra da kendimizi doyururuz. Köpeklerimiz de var da şimdi koyunun önünde onlar da. Koyunu canavara vermemek için getiriyoruz mecbur. Bizim burada kurda canavar diyoruz yöre olarak. Geçen bir komşumuzun toğlusunu yemişti canavar. Vallahi ben de vermek istemem ama inşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız. <laughs> Büyükbaş hayvancılık da yapıyorum. Onların videosunu da atarım. Şimdi sadece koyunları çekiyorum ama ilerleyen zamanlarda biraz daha tecrübe kazandıkça daha sağlam videolar atmaya çalışacağım. Köyden de hatırımız geçenlerden gider konuşur videolarını atarız. Koyun doğumları olursa koyun doğumlarını da atarım. İneklerin doğumlarını da atarım. Daha başka videolarda atarız yine. Köyümüzün merası gerçekten hayvancılık için çok uygun bir yer. Yani hem geniş hem de otu iyidir yani. Hemen kuruyup dökülmez. Hayvanlar bak birinci aya kadar mesela otlatıyoruz. Büyük başlarda yirmi gün önce kapandı bunlar. Yani komşu köylerimiz, etraftaki köyler bize göre daha erken kapatıyorlar meradan dolayı. Şükür bizim öyle bir sıkıntımız yok. Koyunun içinde keçiler, oğlaklar da var. yirmi beş otuz tane. Bunlar aslında babalar da üşüyorlar yani. Koyun yünü gibi sıcak tutmuyor kılları. Evde tutsak daha iyi de. Bir koyunumuz da koça geliyor.
Evde tutsak daha iyi ama işte yem fiyatları, saman fiyatları uçtu bu sene. Geçen sene seksen beşe aldığımız yem bu yıl olmuş yüz on beş yüz yirmi lira, yani yüzde otuz beş kırk lira zam gelmiş. Bu kadar olmaması lazım. Yani bu hayvanımıza yeteri kadar bakamıyoruz böyle olunca. Verim de alamıyoruz. Yani zor. Zor hayvancılıkla uğraşmak gerçekten zor yani. Dediğim gibi Allah'tan köyün merası falan iyi de bizim. Yani hayvanın yiyeceğinin yüzde seksen yüzde doksanını kendimiz ekip biçip karşılıyoruz. Yoksa gerçekten yapılmaz yani. Bu da köyümüzün güzelliği, Çıldır Gölü. Gerçekten köye başka bir güzellik katıyor yani. Her taraf beyaza büründü. Kış kendini gösterdi. Rakım da yüksek olduğu için bizim buralara kar yağdı mı kolay kolay kalkmaz. Bizim köyün yaylası Ermenistan'a sınır. Yani sınır bir yerde yaşıyorum. Sınır bir köyde yaşıyorum. Daha önceden eskilerin dediğine göre ben görmedim de görenler varmış, söyleyenler. Onların hayvanları falan bile geçiyormuş yani bizim köye. Ermenistan'dan gelip geçiyorlarmış. Atları, büyükbaş hayvanları. Bizim de hayvanlar geçmişti bir sefer. Mayın var sınır hattında. Mayına düşüp yaralananlar, ölenler de olmuştu. Onları hatırlıyorum. Türkiye'nin sonu. Kars Arpaçay Doğru Yol Köyü işte burası. Ateşi kaladım. Çayımızı koydum, kaynıyor. Koyun da burada biraz otlasın. Yukarı götüreceğim zaten. Köpeklerin ekmeklerini vereyim. Onların istikakını da getirdim. Aç kalmasın diye.
Çay da kaynamak üzere yani, az kaldı. Isındı belli. Soğuk havada bir sıcak, bir bardak sıcak çay içersek iyi. Ben de soframı kurayım. Şöyle. Ateşin yanında.
Komşumuzun köpeklerini avlıyor, avlıyorlar. Bir arkadaş daha koyunlarını otlatıyor burada. Çayı kaynattım. Demini atacağım şimdi. Şöyle köze koyayım, biraz demlensin. Soframı da koydum. Anam sigara böreği yapmıştı. Bir de bizim Kars yöresinin olmazsa olmazı sarı yağ motal peyniri. Yani her çobanın baş yemeğidir neredeyse bu. Çay da neredeyse oturmuş artık. Çölde fazla da dört dörtlük çay koyamıyoruz yani. Olduğu kadar diyebiliriz.
Tekrar demlensin. Ben kahvaltımı yapayım. Koyunlar otluyor zaten. Gün doğumunda gelmiştik. Gün batımında gidiyoruz. Bugünü de sırayı da bitirdik Allah'ın izniyle. Nasip olursa bir dahaki sıraya artık geliriz. Koyunlar da karnını doyurdu iyice. Yavaş yavaş otlatarak gidiyorum artık. Bugün de bitti. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.